Son dönemde kiralar oldukça yükseldi. Ev mi satın alıyoruz yoksa kira mı ödüyoruz diye düşünmeye başlamıştık. Kiralar hala aynı yerinde yüksek ama en azından iyi bir haber verelim. Artış hızı durmuş gibi görünüyor. Uzmanlara göre kiraya çıkmayı düşünüyorsanız şimdi en doğru zaman.
Kiralamak için en doğru zaman.
Konutta ibre tersine döndü. Kiralar düştü.
Özellikle kira rakamlarının büyük şehirlerde belirgin bir şekilde azalması ve düşüşe geçmesiyle birlikte arz talep noktasındaki dengeler istenmiş olan rakamlara geldi.
Son zamanlarda İstanbul'daki kira fiyatlarındaki balon söndü. Hatta öyle ki kiralama fiyatlarındaki yükseliş trendi de durma noktasına geldi.
Şu anda İstanbul'da ortalama metrekare birim fiyatı 180 TL. Yani 100 metrekare bir ev kiralamak istediğiniz zaman 18 bin lira bir ortalama söz konusu. Daha önce bu rakamlar 25-30 seviyelerindeydi.
Bir zamanlar fahiş kiralarla gündeme gelen Beşiktaş, Bakırköy gibi ilçelerde de bir düşüş kaydedildi.
Özellikle İstanbul'daki bazı ilçelerde hiçbir zaman gelinmeyen ve çok fazla manipüle edilmiş yüksek rakamlar, balon rakamlar otomatikman indi. Özellikle Beşiktaş, Bebek, yine Bakırköy, Anadolu yakasında Bağdat Caddesi hakikaten de çok böyle dudak uçuklatan rakamlarla piyasaya sürüldü.
Sadece İstanbul değil, Ankara, İzmir, Antalya ve kıyı illerindeki kira fiyatlarında da bir düşüş görüldü.
Ankara'ya baktığımız zaman metrekare birim fiyatı 130 TL. İzmir'deki rakamlar 160 TL metrekare birim fiyatı. Antalya ilk kez düşüşe geçti. Ortalama metrekare birim fiyatı 150 TL.
Gayrimenkul uzmanları kira fiyatlarındaki bu düşüşü de 3 temel nedene bağlıyor.
Birincisi dönemsel faktörler, çünkü şu anda tam okul zamanı, insanlar çok hareket halinde değil. Mevcuttaki kira rakamlarına talep olmayınca rakamlar her zaman otomatikman aşağıya düşer.
İkinci sebepse satılamayan gayrimenkullerin kiraya verilmesi.
Üçüncüsü Airbnb dediğimiz, yani günlük kiralama metoduyla eskiden çok daha yüksek rakamlara mal sahipleri kirayı verirken yasaklanmasıyla ve yasal yaptırımın gelmesiyle beraber yıllık kiralığa döndü. Böyle olunca da düşünün, sadece İstanbul'da 20 bin konut arıza açıldı.
Uzmanlar kiralardaki düşüşün Temmuz-Ağustos ayına kadar süreceğini söylüyor. Yaz sezonu gelmeden ev kiralamak isteyenleri uyarıyor.
Rakamları indirmeyen, bir yıllık peşinat isteyen veya depozitom işte 6 aylık depozito istiyorum diyen mal sahiplerinden uzak durun. Emin olun ilerleyen zamanda zaten bu rakamları geri çekmek zorunda veya başka seçenekleri bulmalısınız.